Selamlar. Bugünkü mesleğimiz infaz koruma memurluğu, halk arasında bilinen adıyla gardiyanlık. Aslında bu video çok daha önceden istek olarak gelmişti. Hem özel mesajlardan görmüştüm hem de YouTube yorumlarından görmüştüm. Ama biraz gecikmeli oldu, rötarlı oldu biraz. Çünkü yoğun çalışan memur arkadaşlarımıza röportaj yapmak gerçekten kolay olmuyor. Daha önce çektiğim bir videoda da belirtmiştim. Genelde sosyal medyadan bulmaya çalışıyorum, irtibat kurmaya çalışıyorum onlarla. Yine bir tanıdığımız aracılığıyla bir infaz koruma memuruyla röportaj yaptım. Tabii ki kendisine teşekkür ederek başlayacağım. Bu mesleğin merak edilen bir meslek olduğunu biliyorum. Kadınların da yaptığı bir meslek bu aynı zamanda. Benim çalıştığım yere gelen bir kadın infaz koruma memurumuz. Teşekkür ediyorum ona da. Sevgili Seda, o yardımcı oldu bu röportajı yapmamda. Gerçekten yoğun çalışıyorlar. İşleri zor bir iş. Bu yüzden de onları çok sıkmadan, sizi de çok sıkmayacak şekilde bir video hazırladım. Umarım izleyenlere faydası olur. Vantilatör sesi eşliğinde çekeceğim videoyu çünkü hava çok sıcak. Artık yaz bitene kadar böyle. Zaten kontrol ettim. En düşük ayarda çalıştığı için sesi çok gelmiyor neyse ki. Röportajı bana veren arkadaşım Murat, Seda aracı oldu. Ona teşekkür ettim. Murat'a da teşekkür edeyim. Önce infaz koruma memuru ne iş yapar? İlk sorduğum soru buydu. Halk arasında gardiyan diye bilinir ama biz sadece kapı açıp kapatan insanlar değiliz. Temel görevimiz cezaevinde kalan hükümlülerin güvenliğini sağlamak, günlük düzeni korumak ve yasal çerçevede haklarını takip etmek. Günlük işlerimiz arasında sabah sayımı, hücre ve koğuş kontrolleri, yemek dağıtımı, mahkum sevkleri, revir kontrolleri, aile görüşmeleri gibi pek çok şey var. Bir yandan kurumun iş düzeni sağlarken bir yandan hükümlülerin rehabilitasyon sürecine de destek oluyoruz. Bir bakımdan güvenlik personeli de olduğumuz söylenebilir dedi. Bu mesleği nasıl ve neden seçtiğini sordum. Çünkü gerçekten en zor mesleklerden bir tanesi. Yani ben de az çok biliyorum. Zaten çevremde de çok duyduğum bir şeydi. Artı ben çeşitli forumlarda, sosyal medya hesaplarında da gerçekten zor, yıpratıcı bir meslek olduğunu gördüm. Birçok insanın böyle düşündüğünü gördüm. Çünkü yani cezaevi ortamları insan ruhuna iyi gelen ortamlar değildir. Bu bir gerçek. Gerçekten zor bir iş yapıyorlar. Bunu kaçıncı söyleyişim bilmiyorum ama cevabına bakalım. Şimdi dürüst olayım, küçüklükten beri ben infaz koruma memuru olacağım demedim tabii ki. Ama lise bittikten sonra adalet bölümünü yazdım. Bu bölümden mezun. Biraz bilinçli bir tercih, biraz da puanım yetti diyebilirim. Adalet okurken cezaevi sistemi, infaz hukuku falan ilgimi çekmeye başladı. Mezun olduktan sonra K P S S'ye girdim. İnfaz koruma memurluğu ilanı açıldığında hemen başvurdum. Biraz da garanti meslek diye düşündüm. Ama başladığımda beklediğimden çok daha farklı bir dünya çıktı karşıma. Bırakmayı çok düşündüm. Yine de bir şekilde devam ettim. beş yıl oldu dedi. Burayı tabii ki biraz detaylı anlattı. Ben röportaj yaparken biraz sohbet havasında oluyor. Onları tabii ki kısaltıyorum olabildiğince. Yani bu sürecin aslında zor olduğundan, mesleği defalarca kez bırakıp gitmekten Bahsetti. Yani aklından hep böyle şeyler geçmiş sık sık. Özellikle ilk başladığı zamanlarda. Sonra tabii adaptasyon ve alışma süreci geliyor. beş yıldır da mesleğe devam ediyor. Peki infaz koruma memurlarının çalışma alanları nereler? Aslında biliyoruz ama biraz açmasını istedim. Yani çünkü birimler de oluyor biliyorsunuz. Aslında sandığımız kadar sınırlı olmuyor meslekler. Kapalı ve açık cezaevleri, kadın ve çocuk cezaevlerinde çalışıyoruz. Aslında yerinde bir soru oldu çünkü biraz detayı var. Bazı infaz koruma memurları sevkiyat birimlerinde, yani mahkumların hastaneye, mahkemeye veya başka cezaevine naklinde görev alıyor. Orada araçla şehirler arası görevlere de çıkılıyor. Ayrıca kurumun içinde görüş salonları, rehabilitasyon birimleri, kütüphane veya eğitim servislerinde görev alan memur arkadaşlar da var. Yani sadece koğuş değil, kurumun birçok yerinde farklı pozisyonlar mevcut. Dışarıdan bakan biri için hep aynı gibi görünür ama içeride kimle görev yapıyor pek belli olmaz. Kurum içinde görev dağılımları da zaman zaman değişebiliyormuş. Ben şu an kapalı cezaevinde çalışıyorum dedi. Peki infaz koruma memurluğu için bir bölüm şartı var mı? İlla bir bölümden mezun olmanız gerekiyor mu? Hayır. İnfaz koruma memuru olmak için illa adalet mezunu olma şartı yok. Lise mezunuysan da başvurabiliyorsun ama şöyle bir durum var. İlan açıldığında hangi öğrenim düzeyinden alım yapılacağı o ilana göre değişiyor. Mesela bazı alımlarda sadece ön lisans mezunlarına, bazı yıllarda sadece lise mezunlarına kontenjan açılabilir. O yüzden kimin başvurabileceği tamamen o yılki alıma bağlı. Adalet, ceza, infaz ve güvenlik hizmetleri gibi bölümler tercih sebebi olabilir ama şart değil. Ben adalet okudum diye avantaj sağladı diyemem ama işin teorik kısmına hakim olmak işi kolaylaştırıyor tabii ki dedi. Bu arada sadece adalet değil, ceza, infaz ve güvenlik hizmetleri gibi bir bölüm de varmış. Ben böyle bir bölüm olduğunu bilmiyordum. Yani bu bölüm mezunu da olsanız, adalet mezunu da olsanız aslında değişen çok bir şey olmuyor ama bölümde öğrendiklerinin kendisine katkı sağladığını söyledi genel olarak. Gelelim K P S S ve atanma sürecine. Kontenjan sayısına göre en yüksek puandan başlanarak alım yapılıyor. Mesela bin kişi alınacaksa en yüksek puanla bin kişi çağrılıyor. En az yetmiş almak lazım denir. Son sıralardan alan yerlerde puanlar yetmiş civarına kadar düşebiliyor. Ama garanti almak isteyen seksen üstü alsın derim. Bunu zaten hep söylüyoruz. Artık seksen bile yetmiyor diye. Artık rekabet fazla. Bu meslek çok tercih edilmezdi ama artık eskisine kıyasla daha fazla rağbet görüyor. Başvuru yapıyorsun ama merkezi bir tercih değil. Doğrudan ilanın çıktığı yere başvuruyorsun. Boy, kilo ölçümü ve evrak kontrolü oluyor. Bu arada erkeklerde bir yetmiş, kadınlarda bir altmış santim alt sınır varmış. Vücut kitle endeksi dediğimiz bu ölçüm, yani kilo ve boy birbirine orantılı olacak. on sekiz yirmi yedi arası olmalı. Bunu da gitmeden zaten ölçmeniz tavsiye ediliyor. Bunlar tamamlandıktan sonra sözlü mülakat kısmı geliyor.
Burada genel kültür, mesleki bilgi, kendini ifade etme gibi şeylere bakıyorlar. Ama korkutucu bir sınav değil. Hazırlıklıysan rahat geçilir. Sonra güvenlik soruşturması ve sağlık raporu süreci başlıyor. Her şey tamamlanınca kurum ataman yapılıyor ve eğitim süresi başlıyor. Eğitim süreci başlıyor. Bu arada hizmet öncesi kısa süreli bir eğitim mevcutmuş. Ona da geleceğiz. İlk görev yerim çıktığında bayağı heyecanlanmıştım. Hangi şehir, ne tür bir cezaevi belli olmuyor başta dedi. Mülakat ve eğitim sürecine gelelim. Sözlü mülakatta seni hem genel kültür hem de mesleki bilgi açısından ölçüyorlar ama herkese birebir aynı sorular sorulmaz. Bazen bu da çok soruluyor. İşte bize hangi soruların sorulduğunu öğrenin, bunları söyleyin, videoda bahsedin diye. Ama sorular birebir aynı olmuyor. Yani bunun altını çizmek lazım. O yüzden genel bir hazırlık yapmaları lazım dedi. Temel anayasa bilgisi, ülkedeki güncel olaylar, ceza infaz kurumlarının genel işleyişi hakkında sorular soruluyor. Mesleğe ne için başvurduğun sorulur, kendini tanıtman istenir, zor durumlarla nasıl başa çıkabileceğin gibi kişisel değerlendirmeler yapılır. Özgüvenli ve rahat olduğun sürece daha stressiz geçiyor ama her soruyu bilememek de direkt elenme sebebi değil dedi. Kimi adaylar sorulara isabetli cevaplar verse de mesleğe uygun bulunmadığı, kendini iyi ifade edemediği gibi sebeplerle de elenebiliyor mülakat aşamasında. Bu yüzden stres yapmaya gerek yok. Önemli olan bildiklerini açıkça söyleyip net şekilde ifade edebilmek. Atandıktan sonra kurumun verdiği eğitimde ceza infaz hukuku ve mevzuatı detaylı bir şekilde anlatılıyor. Güvenlik ve müdahale teknikleri öğretiliyor. İnsan psikolojisi ve kriz yönetimi gibi dersler var. Fiziksel eğitim ve sağlık konuları da mevcutmuş. Kurumun iç işleyişi ve disiplin kuralları öğretiliyor. Yoğun ama zor bir eğitim değil, zaten kısa sürüyor dedi. Mesai saatlerine ve nöbet sistemine gelelim. Cezaevlerinde genellikle dörtlü vardiya sistemi uygulanıyormuş. Gece ve gündüz vardiyası olur. Gündüz vardiyası sabah sekizde başlar, akşam sekizde biter. Gece vardiyası akşam sekizde başlar, sabah sekizde biter. Çalışma saatleri ve tempo hep yoğun geçer. Vardiya sistemine göre genellikle haftanın dört günü çalışır, üç gün dinlenirsin. Gündüz vardiyası sonrası yirmi dört saat dinlenme, gece vardiyası sonrası kırk sekiz saat dinlenme mevcutmuş. Kurumda beklenmedik olaylar yaşanırsa ek mesai gibi durumlar da oluyor. Zaten bu meslekte her zaman her ihtimale hazırlıklı olmak lazım dedi. Maaş konusuna gelelim. Her meslekte olduğu gibi bunda da maaş çok merak ediliyor. Ortalama kırk beş bin diyebiliriz dedi. Memurların evli, bekar, çocuklu olması gibi faktörler etkilidir. Hep söylüyoruz ama arada pek fark olmuyor. Çok kazandıran bir meslek değil. Bu soruya cevabı bayağı bir kısa oldu. Peki kadınlara uygun bir meslek mi? Yani bunu bir kadın olarak kadınlara uygun olmadığını düşündüğüm için değil, tamamen onun bir erkek olarak fikrini öğrenmek için sordum. Çünkü şöyle genel bir algı vardır. İşte kadınlar her işi yapamaz. Kadınlar duygusaldır. Şöyledir, böyledir. Aslında kadınlar birçok işte pratiktir. Ama biz bunları biraz geri plana atıyoruz. Daha ataerkil bir toplum olduğu için. Yalnız bu soruya cevabını gerçekten merak ettim. O da çok güzel bir cevap verdi.
Baktığın zaman zor bir meslek ama ben her sektörde kadınlara ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Çünkü kadınlar özellikle zor durumlarda daha sakin ve empatik yaklaşımlar sergileyebiliyorlar. Bu da cezaevinde olumlu bir ortam yaratmak için çok önemli. Hükümlülerle diyalogda kadın personelin etkisi büyük. Kadınlar sadece koğuşlarda değil, rehabilitasyon, idari işler, eğitim ve sosyal hizmetlerde de görev alabildikleri için bence uygun. Bu iş mental olarak erkeği de kadını da her türlü etkileyebilecek bir iş. Yani aslında bu kibarlaştırılmış hali, tabii ki kadınlara uygun canım, kadın olmayan yerde çalışılır mı gibi şeyler söyledi. Yani kadınların tabii ki bu sektörde de olması lazım. Özellikle örneğin rehabilitasyon biriminde olmaları lazım. İşte onlar zaman zaman bizden daha anlayışlı olabiliyor. Kesinlikle o ortamda da kadınlara ihtiyaç oluyor gibi şeyler söyledi. Yani zaten bizi de son derece etkiliyor. Biz sadece iyi kamufle edebiliyoruz kadınlara kıyasla gibi şeyler söyledi. Yani buna cevabı bu şekilde. Tabii özgün bir cevap bu. Mesleğin avantajlarına geldik. Bana göre tek artısı kariyer olanağı dedi. Memuriyette yükselme zordur ve yavaş ilerler ama diğer pozisyonlara kıyasla bu pozisyonda tecrübe kazandıkça ve eğitimlere katıldıkça şube müdürlüğü, cezaevi müdürlüğü gibi pozisyonlara yükselebiliyorsun. Ayrıca Adalet Bakanlığı bünyesinde farklı görev ve birimlere geçiş şansı da sunuyormuş. Peki dezavantajlar neler dedim. Çalışma ortamı hep stresli ve riskli. Alışmak çok zor ve zaman alıyor. Benim için de hiç kolay olmadı. Başlangıçta mesai saatleri ve nöbetler sebebiyle aile ve arkadaşlarla zaman geçirmenin zor olduğu, çalışma temposunun hep yoğun ve zorlayıcı olduğu unutulmamalı. Fiziksel olarak da dayanıklı olman gerekiyor. Uzun süre ayakta kalmak, bazen ani müdahaleler yapmak gerekiyor. Mahkumların durumları etkileyici gelebiliyor. Sonradan alışıyorsunuz ama insanız. İlla ki etkileniyoruz. Maaşların biraz düşük olması da dezavantaj olarak gösterilebilir dedi. Peki öneri ve tavsiyeleri neler? Bunu artık hep soruyorum. Özellikle onlardan kapanış cümlelerini alıyorum. Bu mesleğe sadece memuriyet olarak bakmamak lazım. Bir şekilde bu işe başlayan herkes öyle ya da böyle sabırlı olmayı öğreniyor. Çünkü gerçekten sabır işi. Benim hiç aklımda olmayan bir meslekti ve bu işe başladığımdan beri en çok sabırlı olmayı öğrendim. Cezaevi öyle bir ortam ki insanın ruh hali sürekli değişiyor. Soğukkanlı olmaktan başka çaren yok. İraden ve sabrın hep olacak. Mevzuat, kanunlar, cezaevi yönetmelikleri sürekli değişiyor. Bunları takip etmek ve hep güncel kalmak önemli. Benim meslekle ilgili söyleyebileceklerim bu kadar ve herkese iyi şanslar dedi. Olabildiğince kısa videolar yapmaya çalışıyorum. Hem direkt bilgilere ulaşabilin, hem izlerken çok sıkılmayın, hem de hala bu meslekte olan birilerinden bir şeyler kapın diye en azından kariyer seçimi yaparken sizlere faydası olur diye umuyorum. Şimdiden izleyecek olan herkese çok teşekkürler. Yine bu tarz içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.